Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yükselen burcu, ay burcu, kendi kova olanlar. Nasılsınız bu hafta bakalım? Evet, zorlu bir haftadan e, geçiyoruz. Dünya karışmış durumda. Plüton yüzünden zaten daha çok karışacak. Bunları istediği kadar astrolojik dillerle anlatmaya çalışalım ama bunun kökünde hani bir sürü sabit gezegenleri konuşuyoruz, terslikler diyoruz, ay düğümleri diyoruz ama altında kocaman bir Plüton yatıyor arkadaşlar. Altını kırmızı çizgiyle çift olarak çizebilirim. Çünkü Plüton iki bin sekizde Oğlak Burcu'na geçtiği zaman ben size yapacağımı bilirim dedi. Ve bildiğini de yapıyor. Çünkü dünya artık kendi topraklarına sığmıyor. Sınırlarını aşmak istiyor. Herkes kendi yaşadığı evini yani kullana kullana enerjisini bitirdi. Şimdi zayıf ülkeler, zayıf halkalı ülkeler güçlü ülkelerin e, denetim şeyi altına girdi. E, yani e, okunun altına girdi. Çünkü onlar çok fazla e, biliyorsunuz insanlar ne kadar organik ve ilkelse topraklarındaki enerjiyi o kadar az kullanıyor ve medeniyet dediğin canavarlar çok fazla tüketiyor. Çünkü bilim de, rahatlık da, medeniyet de öyle kolay kolay sunulmuyor. Onun altında büyük enerjiler gizli. O yüzden o enerjiler tükendiği zaman küçük ülkeler üzerine atlamalar yapıyorlar. Ukrayna ve Rusya savaşında temelinde bu var zaten. Yani tabii ki Rusya azaldığı için enerjisi atlamadı. Amerika'nın bu konudaki olayı Rusya'nın canını sıktı. Dev güçler birbirleriyle çarpışmaya başladı ve bunun altında inanın iki bin sekiz senesinden beri Plüton'un yarattığı olayların rüzgarı artık bitti, kendisi gelmeye başladı. Plüton'un etkisi çok fazla daha ortaya çıktı. Peki sevgili kovalar, bu hafta sizler, çünkü e, bu arada hemen kovalardan önce dünya olayına girmek istedim. Çünkü çok soru var. Yani Ukrayna ile ilgili, Rusya ile ilgili, savaşlarla ilgili çok fazla soru geldi. Ben de videoda biraz da bunu kullanayım, bunu çekeyim dedim. Evet sevgili e, arkadaşlar, kovalar e, mümkün olduğu kadar, mümkün olduğu kadar şu dönem enerjilerini yüksek tutuyorlar. Çünkü Mars'la Venüs birinci evlerinde ve Satürn'le birlikte ilerlediği için de kovaların en büyük özellikleri egoları çok yükseliyor. Yani ne kadar sevildiklerini, alkışlandıkları ve güzel gözlerle incelendiğini gördükleri için birazcık hem mutlular, hem güçlü bir ego içindeler, hem kendilerinin ne yapması gerektiğini çok çok iyi biliyorlar. Evet, aşk gezegeni başlarının üzerinde dönüyor. Artı Mars'la birlikte bir sürü kova kendisi kadar akıllı, zeki ve aynı enerjiyi veren kişilerle birlikte olacaklar. Çok büyük bir aşkların patlama dönemi. Hatta çok talep görecek sevgili kovalar. Çok beğenilecekler. E, bu, tabii ki bu arada Uranüs onların aile ve yuva evlerinde ilerlediği için de aileleriyle de ilgilenmek zorundalar. Hem aile konuları çok önemli hem de sevgili kovaların baktığımız zaman E, aşk hayatları ve kişilikleri çok önemli. Kendi kişiliklerin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar hayranlık topladığını ve ne kadar alkış aldığının farkında kovalar. E, böyle olduğu için de ben bilirim, ben yaparım, ben hallederim modu içinde. Ama sonuç olarak da zekice hamleler yapacaklar. Çok akıllılar. Evet, bu arada Mars'la Venüs ne zaman bir araya gelse aşk patlar. Evet, aslında genelleme yaparsak kovalarda, ikizlerde ve terazilerde aşk var bu hafta. Neyse, şimdi kovalara geçelim. Bu arada balıklar, e, bal, e, parasal finans evinde balık var kovaların. Bunun içinde de Cuma'dan sonra bir Merkür giriyor. Jüpiter'le Neptün'le birlikte e, devam ediyor Güneş'te. Çok güçlü parasal ve finans konuları güçleniyor. Ve tabii ki çok para kazanmayı biraz biriktirmek zorundalar sevgili kovalar. Hani akar çeşmelerinden gelen paraları çok fazla da dağıtmasınlar. Hani testi dolarken testinin dibine delik açmasınlar ve orada kayıplar yaşamasınlar diyoruz sevgili kovalara. Evet, pazartesi ve salı özellikle ailevi konular ve düşünceler çok önemli. Çarşamba, perşembe, cuma özellikle de sosyal ilişkilerde çok hareketli. Her an her yerdeler. Aktif bir zekaları var. Ama bu arada kollarına bacaklarına çok dikkat etsinler. Koştururken bir yerlerde düşmesinler, kalkmasınlar. E, Cumartesi ve pazar bu arada biraz duygusal olacaklar. İş yaptığı, beraber olduğu insanlarla ve kendisinden bir alt insanların duygusal düşüncelerini dinlerken bazı konularda da içsel olarak acı duyabilirler. Çünkü çevresine karşı yardım ederken duygusal tarafları da çok derinleşecek sevgili kovaların misyonerlik tarafları ve misyon tarafları ortaya çıkacak diyoruz ve sevgili kovalarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.